Skala onu gösteriyor. Evet, bakın EFT ne kadar faydalı ve nereden nereye geldiğini farkına varın.
Hı hı. Kişi kendi görebiliyor.
Aynen öyle. Artı 10'da bakın ne var? Artı 10'da tasavvufta bir vecd duygusu vardır, bilir misiniz? Vecd duygusu gibi her şekilde sevgide akıyor kişi.
Hı hı.
Zaten biliyorsunuz biz saf sevgiydik değil mi?
Evet.
Dünyaya geldiğimizde bebektik ve aynen öyle.
Nurdan yaratıldık, aşktan yaratıldık, sevgiyle, ama sonra yaşadıklarımız, öğretiler bizi işte kabuklaştırdı ve türlü türlü işte olaylar yaşadık ve ne oldu?
Evet.
Bastırılmış duygulardan sebep işte bu tarz işte depresyon, panik atak, korkular, fobiler vesaireler, bu şekilde hayatını idame ettiren pek çok kişi var farkında olmadan.
Evet, aynen öyle ve artı 10'a geldiğimizde o duygular bizim sevgi, saf sevgimiz akıyor ve biz oturduğumuz yerden dostlarımız, arkadaşlarımız bizi arar. Ve para her yerden gelir. Sevgi her yerden gelir.
Tabii.
Zaten özgüvenli bir şekilde ve doyumlu bir şekilde hayatımıza devam ederiz. İşte olay budur zaten. En önemli şey bu.
Tabii.
Ama biz seçmeliyiz.
Bir soru daha var. Dikkat dağınıklığı ve maymun iştahlılık EFT ile nasıl geçer? Bir şeye başlarken çabuk sıkılıyorum, istikrarlı olamıyorum. Arıza nerede olabilir diye soruyorlar.
Onu yine konuşarak tekrar ediyorum.
Hı hı.
Yine, çünkü herkesin bir bilinçaltı var ve herkes farklı farklı kodlamalara sahip.
Farklı. Hı hı.
Ve yine de şöyle soruyoruz tabii ki, ne zamandan beri? O olaya gidiyoruz ve çözüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde.
Şimdi arkadaşlar, bizler doğarız. Bizler doğduktan sonra tabii doğarız. Bizim genetik olarak atalarımızdan mesela renkli göz, yeşil göz, uzun, ince, hani fiziksel olarak bizim özelliklerimiz atalarımızdan geçtiği gibi duygularımız da atalarımızdan bize geçiyor. Sonra bir çocuk dünyaya geliyor. Çocuk ilk hayatında anne ve babayı görüyor. Tabii anne ve baba ona kendi annesi ve babasından öğrendiklerinden sebep bir takım şeyleri öğretiyor. İşte yapma, işte bu yanlış, bu doğru. Ya da ne bileyim işte sen beceriksizsin ya da ne bileyim niye 3 alamadın, niye 5 alamadın, kıyaslamalar vesaireler. Çocuk 1 ve 6 yaş arasında neyi öğreniyorsa bilinçaltı onu kaydediyor. Sonra bu çocuk yetişkin oluyor, 16, 17, 18, 20, 30 hiç fark etmez. Anne ve babadan öğrenmiş olduğu şeyler tarafından, yani kodlar tarafından, yani çekirdek inançlar tarafından yönetiliyoruz hepimiz. Ama bunu fark etmiyoruz. Ne zaman bunu fark edersek işte o zaman Melek Hanım gibi değiştirmek ve dönüştürmek için uzmanlara başvuruyoruz.